Merhaba arkadaşlar. Sosyal Bilgiler dersindeyiz. Mahmut Hoca'ylayız. Çamlıca Tek programına tekrardan hoş geldiniz diyorum ve devam ediyorum. Arkadaşlar bugünkü konumuz ön yargıları kırıyoruz. Evet, Sosyal Bilgiler dersinin altıncı sınıf birinci ünite üçüncü kazanımında yer alan toplumla uyum içerisinde yaşayabilmek için farklılıklara yönelik ön yargılarımızı ne yapacağız arkadaşlar? Bir defa bir kenara bırakmayı öğreteceğim size burada. Peki beni dikkatle dinlemenizi istiyorum. Arkadaşlarım şimdi burada ne görüyoruz? Bir pencere görüyoruz değil mi? Evet hocam. Gördüğünüz gibi bir pencere. İşte arkadaşlar ön yargı hayata kirli bir camdan bakıp her şeyi kirli bilmektir. Eğer siz bir kirli camdan dışarıya bakıyorsanız doğal haliyle o cam size kirli görünecektir arkadaşlar. Onun için lütfen hayata kirli bir açıdan bakmayalım. Her konuda böyle dikkatli davranalım arkadaşlar. Peki bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli şartlara dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz, bakın ikisine dikkat etmeniz gerekiyor. Olumlu veya olumsuz yargıladığınız ve peşin hüküm verdiğiniz fikre biz ne diyoruz değerli öğrencilerim? Tabii ki ön yargı diyoruz. Aman ha aman, kesinlikle ön yargıdan uzak duruyoruz. Bunu da burada belirteyim sevgili canlar. Peki gördüğünüz gibi ön yargı kelimenin de anlattığı gibi bir şey ya da bir kişi hakkında önceden hüküm verme anlamı taşır. Şu görselde ne görüyoruz? Bakın tavşancığımız küçük ama havucumuz büyük. Burada tavşancığımız büyük ve dallar görüyorsunuz ne kadar büyük ama havuç küçük. Şimdi ön yargılı insan belirli bir konuda o konuyla ilgili bilgilerini gözden geçirmeden veya detaylı bir araştırma yapmadan peşin hüküm verme olayına biz ne diyoruz? Ön yargı diyoruz. Mesela diyorum ki Ahmet bu dersi kesinlikle geçer. Ya nereden biliyorsun? Belki Ahmet kalacaktır bu dersten. Ama hocam ön yargı var mı? Tabii ki de var. Ama burada hangi ön yargı var? Olumlu ön yargı var. Ama diyor ki Galatasaray Fenerbahçe maçında Fenerbahçe kesinlikle yenilecek. Ya sen nereden biliyorsun? Belki Fenerbahçe alacak bu maçı. Doğru mu? Tabii bu arada takımlara giriyorum ama canlar bana kızmayın. Anlaşılsın diye diyorum. Peki devam ediyorum. Yani olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Arkadaşlar şimdi din ve mezhep ayrımı, ırk ve millet ayrımı, cinsiyet ayrımı, fiziksel ayrımlar, sosyal sınıf ayrımı, dil ayrımı gibi çeşit çeşit bizim neyimiz var? Ön yargılarımız var. Biz bunları tek tek ele alacağız. Peki mesela burada görselde hangi tür ön yargı davranış anlatılmış olabilir? Aa, hemen gördüm. Bir dini motif değil mi? O zaman buradan anlıyorum. Burada ne var? Bir dini ne var arkadaşlar? Ön yargı var. Çünkü adama ne, ne gözüyle bakıyoruz? Gericisin, irticacısın diyoruz, çağ dışısın diyoruz. Ama ne yapıyor sonra? Ay özür dilerim diyor, sizleri Müslüman sandım. Niye kardeşim? Yani Müslüman olduğu zaman gerici, irticacı mı oluyor yani? Yani insanları kılık kıyafetine göre lütfen değerlendirme yapmayalım yani. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Denemede veya paragraflarda dinle alakalı sorduğu için ben hangi tür bir ön yargıda bulunmuş oluyorum?
Demek ki dini bir ön yargıda bulunmuş oluyorum diyeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya bakıyoruz. Serseri dediğimiz bir kişi bir gün hayatınızı ne yapabilir? Kurtarabilir. Ön yargılarınızdan sıyrılın. Devam. Peki görselde hangi tür ön yargı davranışı anlatılmış? Evet, az önce dini. Buraya baktığımız zaman bakın ne kadar, değil mi? Masum tipli bir öğrenci. Evet. Rengi tenin neden? Yani bu siyah olduğu için arkadaşlar, rengi biraz kapalı olduğu için bu arkadaşların ne yapmış onu? Hemen bir aşağılama politikasına girmiş. Ön yargı politikasına girmiş. Aslında ben bunlara ne diyorum? Afrika'nın incileridir diyorum. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle ırk, renk ön yargısına da kapılmayalım. Arkadaşlarımıza karşı da saygılı olalım. Peki devam edelim. Ön yargılara bazı örnekler verelim. Fazla kiloları nedeniyle bir çocuğu oynaya oyunlara almıyorsunuz. Değil mi? Oluyor bazen çocuklar ne yapabiliyor? Oyunlara almayabiliyor. Bu yanlış bir şey arkadaşlar. Farklı inançtan kişilerle konuşmaktan kaçınmak, kadınların iş hayatında başarılı olamayacağını düşünmek, siyasi görüşü nedeniyle bir kişiyi dışlamak, dövmeli bir kişinin serseri olduğunu düşünmek, adamın vücudunda dövme var diye diyor, aa tamam işte bundan ne olmaz? Bir halt olmaz. Yanlış bir şey arkadaşlar. Onun içerisindeki kişilik dünyasını biz bilemeyiz. Kısa etek giyen bir kişiyi hemen dini inancı bakımından ne yapıyoruz? Hemen zayıf görüyoruz. Yanlış. Yanlış arkadaşlar. Bunları yapmayacağız. Bunlardan sıyrılmayı bir an önce başaracağız. Peki ön yargının zararları olabilir mi? Tabii ki zararları var arkadaşlar. Ne yapar? İnsanları birbirinden uzaklaştırır. Bakın denemelerde hep bunlar soruluyor. İletişimi zorlaştırır. Bazı kişiler toplumda dışlanır. İnsanlar arasında güven duygusu azalır. Peki biz bu şekilde toplumsal birliği sağlayabilir miyiz? Hayır. Mümkünatı yok arkadaşlar. Bunları ne yapmamız lazım? Bunlardan uzaklaşmamız gerekiyor. Şimdi bu resimdeki meşhur kişiyi biliyorsunuz. Kimdir bu arkadaşlar? Tabii ki Albert Einstein'dır arkadaşlar. Ön yargıları yok etmek atom çekirdeğini parçalamaktan daha zordur demiş adam. Demek ki ön yargı hakkında ne kadar bizim düşünmemiz lazım değil mi? Bunları bir an önce bu ön yargılardan kurtulmamız gerekiyor. Herkesin farklı olabileceği unutulmamalı. Evet, farklılıklara saygılı ve hoşgörülü olmak gerekir. Araştırmadan ve tam bilgi sahibi olmadan yorum yapmamak gerekir. Empati kurmak gerekir. Her şeyden önemlisi arkadaşlar, ben şu kavramlara dikkat ederseniz, özellikle şu empati kavramına her zaman dikkat çekmişimdir arkadaşlar. Sizler de empatik bir yaklaşım içerisinde bulununuz. Peki etkinlik zamanımız var arkadaşlar. Biraz bu anlattığımız ön yargıyla ilgili neler biliyoruz? Doğru yanlış var mı kafamızda bir şeyler? Onları bir ortaya çıkaralım. Yani öğrenme kanıtlarını gerçekleştirelim. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman kadınların çalışma hayatına girmesini istememek, M M A ekine dikkat, cinsiyet ayrımına girer. Evet arkadaşlar, kadınların çalışma hayatına girmesini istememek e, tabii ki cinsiyet ayrımına girer. Doğru mu? Tabii ki bu doğru yani ifade olarak. Ön yargı toplumsal birlikteliği arttıran bir unsurdur. Hayır, toplumsal birlikteliği azaltan bir durumdur arkadaşlar. Siyah tenlilerin ve göçmenlerin Amerika'da dışlanması ırk üzerine ön yargı olduğunu gösterir. Evet, siyah tenli dediği için doğru diyorum.
Empatik kurmak ve hoşgörülü olmak ön yargıları azaltabilir. Tabii ki de bizim de zaten toplumdan beklentimiz bu yöndedir arkadaşlar. Bizler birey olarak ön yargılardan sıyrılacağız. Empatik bir yaklaşım içerisinde bulunacağız canlar diyorum. Peki biraz da çoktan seçmeli e, sorularımızda bu işi pekiştirelim. Şimdi soruyor. Fransa'da diyor siyah tenli göçmen bir kişi olan Mamadou diyor Gassama balkondan düşmekte olan bir Fransız çocuğu kurtarmıştır. Bu durum Fransa'da hangi ön yargıyı azaltmış olabilir? Şimdi siyah tenliyi gördün mü? Ten işin içine girmişse arkadaşlar bu nedir? Tabii ki ırkla alakalı olduğunu biliyorum. Cinsiyet değil, mezhep değil, din değil arkadaşlar. Tamamen bu beni nereye götürüyor? Irk ayrımına götürüyor. Yani bu işi yapmakla aslında Gassama ne yapmıştır arkadaşlar? Ee, kurtulmuştur ve Fransız çocuğu kurtarmıştır. Onun için Gassama'ya teşekkür ediyorum. Peki aşağıdakilerden hangisi ön yargılı davranılması sonucunda ortaya çıkabilecek bir durum değildir? İnsanlar arasında kavgalar olur. Evet. Toplumda birlik sağlanır. Hmm, burada duruyoruz. Toplumda kutuplaşmalar olur, gruplaşmalar olur. Evet. İnsanlar arasında hoşgörüsüzlük artar. Evet. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Toplumda birlik sağlanır dedim, demesi yanlıştır arkadaşlar. Tam tersi toplumda birlik, düzen bozulur arkadaşlar diyorum ve devam ediyorum. Son sorumuzda arkadaşlar, toplum içinde maddi durumu iyi olmayan kişilere yönelik yapılan olumsuz tavır ve tutumlar hangi tür ön yargıya girer? Evet, soruyu anladık mı? Bir de okuyorum. Toplum içinde maddi durumu iyi olmayan kişilere yönelik yapılan olumsuz tavır ve tutumlar hangi tür ön yargıya girer? Arkadaşlar din demiş, cinsiyet demiş, ırk demiş, sosyal kültürel demiş. Tabii ki maddi durumu iyi olmayan kişilere yönelik yapılan olumsuz tavır ve tutumlar sosyo kültürel arkadaşlar ön yargıya girer. Bunu da burada belirtelim diyorum arkadaşlar. Bu haftaki dersimizi de burada sonlandırmış bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim canlar. Bir sonraki hafta bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum efendim.